Yeni düzenlenen tüketicinin korunması hakkında kanun tüketicilere birçok haklar bahşediyor. Bunlardan bazılarını saymak gerekirse mesela mevcut kanunda olan yedi günlük cayma süresi yeni kanunda on dört güne çıkarılıyor. Yani tam iki katına çıkıyor ve mevcut kanunda cayma hakkı sadece kapıdan satışlarda ve mesafeli satışlarda ve kampanyalı satışlarda mevcut iken yeni kanunda birçok satış türünde, hatta taksitli satış türünde dahi cayma hakkının mevcut olduğu görülüyor. Özellikle bankacılık işlemlerinde cayma hakkı önümüzdeki günlerde çokça tartışılacak bir hak olarak kamuoyunun gündemine gelecektir. Bunların haricinde tüketici kanuna sokulmayan bazı sözleşme tipleri vardı. Bunlar yeni kanunda özellikle sayılarak tüketici mevzuatının içerisine sokulmak istendi. Mesela eser sözleşmesi, simsarlık sözleşmeleri, vekalet, bankacılık, sigorta sözleşmeleri, taşıma sözleşmeleri gibi sözleşmelerin tamamı tüketici kanunu içerisine girdi. Bu ne demek? Mevcut düzenlemede tüketici karayolu taşımacılığında veya havayolu taşımacılığında, yani uçağında veya otobüsünde herhangi bir bilet sorunu olduğu zaman, bavulu kaybolduğu zaman veya eser sözleşmesi olarak kuaföre gidip saçını yaptırdığında herhangi bir sorun olduğu zaman, terziye kendisine özel bir elbise diktirdiği zaman veya estetik cerrahide bir burun yaptırdığı zaman veya herhangi bir e, müdahalede bulun, e, bulunulduğu zaman, yine avukatlarla ilgili olan ilişkilerinde çıkacak uyuşmazlıklarda, doktorlarla olan ilişkilerde çıkacak uyuşmazlıklarda ve sigorta şirketleriyle olan uyuşmazlıklarının hiçbirisinde tüketici mahkemelerine başvuramıyor, tüketici haklarından yararlanamıyordu. Artık bunların hepsi tüketici kanunu içerisine girerek bir avukatın karşısında da, bir doktorun karşısında da ve sigorta şirketinin karşısında da tüketici haklarından bahsetmek mümkün hale geldi. Bu önemli bir konudur. Oldukça önemli bir konudur. Tüketici kanunu içeriği çok çok genişletilmiş demektir. Bunların Bunların haricinde Avrupa Birliği direktiflerinde bahsedilen ve daha önce yönetmeliklerde düzenlenen birçok hüküm de kanun kapsamına alındı. Yine önemli bir hüküm olarak ayıplı mal ve hizmetlerde ayıbın ortaya çıktığı andan itibaren otuz günlük bildirim süresi altı aya çıkarıldı. Yani bir aylık bildirim süresi altı katına çıkarılarak altı aya kadar uzatılmış oldu. Bu şu demek: bir malı aldınız veya hizmeti aldınız. beşinci ayda dahi bu malın veya hizmetin ayıbı çıkarsa doğrudan para iadesi veya yenisiyle değişimini talep edebilirsiniz. Eskiden bu süre sadece bir aydı. Çok ciddi bir hak vermiş oldu tüketicilere. Bunların haricinde aslında Ee, Bazı unutulan ve gözden kaçırılan şeyler de vardı. Mesela tüketici kanunu aslında hukuk dili ve edebiyat olarak karmaşık bir metin olduğu da söylenebilir. Ee, Hatta tüketici kanununda Türkçemizin katledildiğini dahi söylemek çok da yanlış olmayacaktır.